Şimdi hepsi içeri girer. Düşürürler, düşürürler. Lan Adalet Sarayı var. Biraz geri gelelim. Biraz geri gelelim. Tamam mı? Tabii. Tabii. İyi mi? Evet, az daha geri gelebilir miyiz?
Bugün bildiğiniz üzere Ali İsmail Korkmaz davasında tanıkları dinleyeceğiz Eskişehir'de. Gezi sürecinde yitirdiğimiz kardeşimiz Ali İsmail için bugün buradayız. Kısaca hatırlarsak bu olayı, biliyorsunuz üç Haziran günü Eskişehir'in ortasında sokakta dövüle dövüle öldürdüler Ali İsmail'i. Daha sonra soruşturmayı yönlendirmek, delilleri gizlemek, var olan görüntüleri silmek için yetkililer elinden geleni yaptı ve en sonunda davayı Kayseri'ye naklettirdiler. Bu süreçte davayı bir bütün olarak bölme, görmekten görmek yerine Hatay'a, Eskişehir'e ve Kayseri'ye bölerek adeta gerçeğin ortaya çıkması, tanıkların, sanıkların, mağdurların yüzleşmesi için, yüzleşmemesi için elinden gelen yapıldı. Eskişehir Valiliği, Emniyeti, doğrudan avukatları, gazetecileri hedef göstererek bu davanın seyrini değiştirmeye çalıştı. Bu davayı takip etmemek için, etmememiz için ellerinden geleni yaptılar. Ancak biz bugün burada başta Eskişehir Barosu Avukatları, Çağdaş Hukukçular Derneği, Kartal Hukukçular Derneği, Çağdaş Avukatlar Grubu Avukat üyesi avukatlar olarak Eskişehir'den, Ankara'dan, İstanbul'dan yüzün üzerinde avukatla bu davayı takip edeceğiz.
Sorumlular, yetkililer, katiller yargılanana kadar, cezalarını alana kadar, sonuna kadar bu davanın takipçisiyiz. Asla bırakmayacağız. Bu mücadelemizde asla kimse bizi yıldıramayacak.
Ne yazık ki Eskişehir on yıldır hep aynı resmi görüyor. Biz de Eskişehir Barosu'nun avukatları olarak bu resme şahitlik ediyoruz. Bu resimde her daim değişmeyen şey şu: ölen e, halkın çocukları var. E, adliye önünde e, bu çocukların aileleri, bu gençlerin aileleri acılı bir şekilde adalet bekliyorlar. Bu e, davalardan adaletin çıkmasını istiyorlar. E, hep onların acılarıyla, gözyaşlarıyla karşılaşıyoruz. Değişmeyen şeylerden birisi de faillerin polis olması ve bu polislerin ne yazık ki e, sonuçta cezasızlıkla ödüllendirilmesi. E, bizim kaygımız ve korkumuz şudur ki eğer bu şekilde devam ederse, yani polislerin fail olduğu davalarda her daim cezasızlık çıkmaya devam ederse biz yeni yeni ölümlere, yeni acılara, yeni gözyaşlara tanıklık edeceğiz. Biz artık böyle bir tanıklık istemiyoruz. Polislerin fail olduğu dosyalardan artık ceza çıkmasını istiyoruz ki bundan sonra gençlerimizin, çocuklarımızın ölümlerine bir şekilde dur diyelim.
Ali İsmail abisi Gürkan Korkmaz. Birçok davanın taşındığı, güvenlik sebebiyle birçok davanın taşındığı Eskişehir'deyiz. Heval meslektaşımız Heval Hanım'ın da dediği gibi Eskişehir sürekli bu tabloyu görüyor ama Eskişehir önceden diğer illerden gelen davalardan dolayı bu kalabalığı görüyordu. Ama ne hikmetse Eskişehir iki ay içinde terör yuvası, avukatların bile terör eylemi yaptığı bir şehir oldu ve mahkemeyi hiçbir somut delil, hiçbir hukuki somut ya da hukuki gerekçe olmadan Kayseri'ye taşıdılar. Bunun amacı yargılamanın takip edilmemesi, insanların olaya ulaşmasının zor olmasından dolayıydı. Muhafazakar yapısıydı Kayseri'nin. Ama biz takip edeceğiz davayı. Nereye alırlarsa alsınlar. Bugün yapılan işlem de aslında hukuka uygun değil. Çünkü yargılama iddianamenin sanıkların yüzüne okunmasıyla başlar. Şu an henüz bir yargılama başlamış bile değil. Sanıklara iddianame okunmuş değil. Sanıkların beyanları alınmış, ifadeleri alınmış değil. Sanıklar ifade vermeden tanıkların dinlenmesi, sanıkların derslerine çalışarak tanıkların beyanlarındaki açıkları kullanma fırsatıyla ifade vermelerini sağlar. Bizim isteğimiz bu sadece Ali İsmail'in davası için değil, bu genel olarak. Çünkü o sokakta or- oradan geçen bir eylemci değil, sigara içmeye inmiş, o mıntıkada oturan bir sakin de olabilirdi. Eşiyle tartıştığı için sokakta dolaşan biri de olabilirdi. Bizim isteğimiz bunların cezalandırılması. Çünkü daha fazla başka Ali İsmail'lerin, Ethemlerin, Mehmetlerin, Medenilerin, Abdullah'ların öldürülmesini, daha çok gencimizin Yitirilmesini istemiyoruz. Buraya gelen, bize destek veren, gelen, gelmeyen, gelemeyen herkese sizin aracılığınızla teşekkür etmek istiyorum. Sağ olun.
Ali'nin katili A K P'nin polisi.
Ali için adalet istiyoruz. Ali için adalet istiyoruz.